Evet arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Bugün sizinle beraber farklı bir yere geldik. Doğayla iç içe bir çiftliğe geldik. Bu çiftliği ben de daha bilmiyordum daha önceden. İlk defa bugün geldim. Sizinle beraber buraları gezelim, dolaşalım bakalım. Öncelikle şu arka tarafında, yan tarafında kalıyor çiftliğin özel bölgeleri. Oraları birazdan gezdireceğim size. Burada salıncaklar falan da var. Tahtadan el yapımı. Doğayla iç içe böyle ormanın içinde bir yer. Karaman'daymış burası. Ben de daha dediğim gibi ilk defa geldim. Ben de çok fazla bilgi sahibi değilim. Bakalım şuralarda sorarız biraz sonra görevlilere. Şuraya bir şey yapmışlar. Bu neymiş bakalım. Ha, bu görsel. Buralarda böyle oturacak yerler var. Yemyeşil oluyor. Burada da yazda olur yani daha doğrusu. Ağaçların içinde güzel bir mekan. Yani nasıl keşfedemedim daha önceden ben burayı. Bayağı da kalabalık içerisi. Kafeteryası falan da var. Normal bir tesis, bir çiftlik. Şöyle atların üstüne binilecek. Hörgüç mü diyorlardı? Ne diyorlardı bunlara? Böyle çocukların oyun alanı gibi bir yer var burada da. Ne olduğunu bilmiyorum dediğim gibi. Burada da evet arkadaşlar atlar var. Atların yeri de burada. Burada tur başına atlara binebiliyormuş. Bu neymiş bakalım. Güzelliğe bak şunun. Saçlarına bak. Merhaba. Biraz hasta gibi sanki. Durgun. Burada en büyük at var. Şuna bak, eyvah. Atlayacak mı ne? Şşt, sakin ol. Eyvah. Bir şeyler <laughs> oldu. Ana. Bana kızdın mı? Ne yapıyorsun? İnanır mısın şuraya göçerecek diye korkuyorum. Bu ata ben nasıl bineceğim? Binsem mi ki? Yok be, binemem herhalde. Şuna bak. Kocaman. Bir düşersem şurası çamur. Ne yaparız ki? Bakalım. Ne yiyorsun sen burada? Karnın mı acıktı? Burnuna bak. Dişlerine bakalım, göster hadi. Karnı aç değil herhalde ya. Karnı tok gibi. Tok tok. Aç da değil. İşte buralar demek ki kavak ağacı ya. Sömürüyor. Böyle binebiliyorsunuz işte arkadaşlar. Şurada bakın, daha içerisinde falan ne var ne yok bilmiyorum inan ki hiç. Kahvaltı var mı, yemek var mı, ne var ne yok. Hiçbir bilgim yok. Evet.
Bak şuna bak. Şunların güzelliğine bakın. Ağzına bak. Eyvah, kameraya saklandı. Saldırdım. Şurada bir tane daha var. Ama bu en büyükleri sanki. Neyse gidelim şöyle. Bu niye durgun inan ki anlayamadım ben. Şunlara bak. Güzel bir tesismiş. Bakalım şuralara doğru. Bayağı da kalabalık. Çocukların oyun alanıymış. Evet, doğru bildim ben burayı. Eyvah, atlara bir şey oldu herhalde. Eyvah. <coughs> Ne güzel mekan inan ki. Ağaçtan, şeyden, şundan bundan. Burası neymiş bakalım. Allah Allah, ne güzel alan. Şuna bak. Çocuk. He? Ne güzel değil mi? Kolay gelsin. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya. Çekim yapıyorum ama sorun olmaz değil mi?
Tabii ki de edebilirsiniz.
Şöyle ayakkabıyla giremiyoruz herhalde.
Girebiliyorsunuz ayakkabı.
Girebiliyoruz mu?
Ayakkabıyla giriyoruz.
<laughs> Daha ilk defa biz de keşfettik de YouTube kanalımız var. Benim de bir video çekelim dedik.
Tamamdır. <laughs> Buyurun.
<laughs> Hem sizin de böyle bir <laughs> yeriniz olur. Ne güzel alanlar mevcut.
Bir sene oldu tam bir şey olarak. Geçen sezon öyle şey yaptık ama bu sezon çok profesyonel olarak başladık. Çocuk atölyemiz arkada da var. Doğa atölyesi olarak da var.
Ne güzel yer. Süs kabakları. Ana benim bunlardan çok.
Evet, onları ben yaptım.
<laughs> Bu kabaklardan benim çok fazla var.
Ben
Çok güzel olmuş ama çok güzel boyamışsınız. Elinize sağlık.
evet, biraz çizim üzerine yeterim var.
Varsa ben size götüreyim böyle kabaklar.
<laughs> Getirin ben size.
Çok var benim kabağım. <laughs> Tamam, siz istiyorsanız olur.
Burada, o da bana ait.
Bu da mı size ait? Ne güzel.
Evet, Cabbar adı.
Cabbar Ali. <laughs> Ali Cabbar mı?
Aynen.
<laughs> Güzel olmuş.
Doğa atölyelerinde kullanıyoruz bunu.
Yani çok güzel olmuş. Yani çok eliniz yetenekli.
Dışarısı daha güzel oluyor. Çocuk girişimciyim zaten.
Efendim? Ha,
Dışarıdaki atölye daha farklı oluyor.
yeni yapıyorsunuz orayı değil mi?
Yok, yazın kullanıyoruz orayı. Doğa atölyeleri olarak kullanıyoruz.
Ha şimdi.
Bir arka.
Ha, o arka taraf tamam. Demin ben tanıtımını yaptım, tam anlayamadım ama çocuk eğlence mekanı falan diye tanıtımını yapmıştım. Burada da böyle kurabiyeler falan yapıyor ablamız. Bunları da burada kafede mi sergiliyorsunuz?
Ben orada etkinlik olarak şu an kendi kendime canım sıkılıyordu. Yılbaşı için yaptım.
Burası 7/24 açık mı?
Evet, açık.
Açık değil mi? He. Yemek var mı burada, kahvaltı?
Restoranımız çok zengin, kahvaltısı da çok güzel.
Restoran da var.
Evet, restoran.
Vallahi biz nasıl buraları bilemedik böyle ya?
Evet, şu an kış sezonu diye biraz hareketlilik az ama yazın çok
Ya yine de var. Arabalara baksanıza.
var yani işte.
Yani bayağı bir kalabalık. Aynen.
Çok müşterimizin zaten sabit. Gelenler sürekli geliyorlar.
Yani bilenler gelirler. Mesela biz de buradanız. Çok fazla uzak değil. Çaydeğirmeni.
Aa, yakın.
Hı, yani yakınız ama gene de bilmiyorduk yani.
Çok Doğa.
<laughs> Yani ama çok güzel mekanınız var. Aynen öyle.
Aynen.
Atlarınız falan da mevcut.
Çok güzel. Eğitimler çok fazla atlarda zaten.
<laughs> 3 tane var herhalde atınız değil mi?
Yok, 10 tane.
10 tane. Oy maşallah bayağı var. Ben 3 tane gördüm de.
Yani 40 küsürden fazla eğitim alanlar var.
Oo bayağı büyük o zaman.
Bayağı bayağı yani.
Çok güzel bir girişim bence. Böyle bir yer lazımdı buralara.
Bence de çok güzel. Ben de kahvaltıya diye gelmiştim. İş teklifi aldım. Öyle başlamıştım buraya.
Yeni mi başladınız siz de?
5 aydır buradayım.
Ha daha iyi, çok güzel. Buralısınızdır büyük ihtimal.
Ha, buralıyız, merkezdeyiz.
İyi ne güzel. Oh ne güzel. Kendi memleketinizde böyle bir iş yeri çok güzel bence.
Aynen. Çok güzel bir şey gerçekten.
Yani çok iyi bir şey. Hem çocuklarla böyle beraber vakit geçiriyorsunuz.
Aynen.
Çok iyi. Vallahi elinize kolunuza sağlık. Mekan da böyle çok güzel. Herkese tavsiye ederiz buraya gelip görmeleri. Hemen zaten Zonguldak yol üzerinde Karaman'ı geçiyorsunuz. Yani ben burayı nasıl tarif etsem ki? <laughs>
Ya konum olarak biz de hapsedemiyoruz ama Bayburt Grup İnşaat'ın hemen ilerisinde diyebiliriz.
Aynen doğru. Bayburt Grup İnşaat'ın hemen arka tarafında. Beycuma yoluna Beycuma yoluna dönmeden herhalde değil mi?
At arabası şekli var zaten.
Hemen şu.
Yok yok, Beytullah
Ha geçiyoruz değil mi? Pardon, aynen doğru, aynen doğru. Tamam, çok sağ olun. Size kolay gelsin.
Ne demek, görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz. Görüşürüz. Zafer, burası güzel mekanmış.
Çok güzel.
Biz burayı daha önce nasıl keşfedemedik?
Ben ismini kaç sefer duydum buraya, kulaktan duyma da.
He.
Yani denk gelmemiştim.
Yani çok iyi oldu burası, baksana. Ne güzel mekan. Daha yeni yeni yapılıyor herhalde burası.
2 yıl olmuştu açılalı.
Ha.
Piyasa daha yoğun. Tam inşallah.
Tabii canım. Ha, kafe falan yeni inşaat üstünde. Ne güzel olmuş.
Birer kahve içelim.
İçelim Zafer. Hadi birer kahve içelim. Ata binecektik ama ata ben çok çamur orada, bir düşersek falan
İçeride sorarız.
mahvolur inan ki. Allah'ım ne güzel. Hatta kişiliğe baksana. Rüzgar var inan ki, hava soğuk. Mesela cumartesi bugün günlerden ama gene de yoğunluk var yani, arabalara bak. Ne çok.
Evet. Araba park
Bu da muayeneden geliyoruz Zafer'in arabasıyla. Şöyle şuradan yolda burası. Hemen şu rampadan aşağı inerken aşağı doğru gelirken sağ tarafa dönüyoruz. Tabela falan da yok ama ben de Zafer'in sayesinde öğrendim burayı. Ben de bilmiyordum. Yani çok küçük bir yerde yaşıyoruz aslında ama çok da güzel yerler mevcut. Böyle bakalım. Güzel mekanı var. Hadi bakalım biz içeri doğru bir geçelim.
Evet, iç bölgesi de böyle bu şekilde. Menüsü de varmış. Yani restoran olarak da işletme işliyor böyle bu şekilde. Bakalım. İçecekler de var. Salatalar, et yemekleri, ızgaraları, tavuk, çocuk menüsü. Ciğer bile var yani. Tatlılardan da magnolia, incir uyutması, meyve tabağı, çıtır kabak. Tam yöreye uygun bir tatlı çeşitleri. Zafer, nasıl buldun burayı?
Evet, ben beğendim ya. Üst katı çok güzel olacak buranın.
Ha? Aynen, üst katı iyi olacak.
İkinci katı. Açık hava, teras süper olur.
10 numara. Bence de çok iyi.
İçinde güzel baksana güzel.
Güzünelere baksana. Organik, orijinal. Ha? Aydınlatmalar da güzel. Çaydanlıklar bile şey. Bir bardak çay içelim değil mi Zafer?
Ayıp olmasın.
Yani ayıp olmasın. <laughs> Hadi bakalım biz çayımızı içelim. Ondan sonra da yavaş yavaş kalkalım. Ata binecektik ama ata binemeyeceğiz herhalde Zafer.
Bineriz ya. Ata niye binmezsen Allah Allah.
Binecek mi? Eyvah, iyi bakalım.
Sen nereye ata binen olur mu?
Bakalım duruma göre. <laughs> Hadi bakalım çayımızı içelim. Ne güzel sessiz sakin bir yer işte. Böyle çocuklarınızla hafta sonu buralara gelebilirsiniz. Ben çok beğendim. Bakalım annemle babama en iyisi buraya gelerekten bir sürpriz yapalım. Bir kahvaltıya gelelim buraya bir gün inşallah. Şuralarda da mescitler var. Lavabolar var. Her şey düşünülerekten güzel bir tasarım olmuş. Gerçekten bayağı emek sarf edilmiş. Hemen doğanın içinde bir işletme. Çok güzel. Ben beğendim. Şadırvanlar, mescitler. Gerçi ikisi aynı. <laughs> Bakalım ne güzel. Gerçekten çok güzel.
Böyle hemen köyün altında bir yer işte. Böyle gideyim. Geliyorum geliyorum, oradan doğru geçeriz. Hı hı. Böyle buraya kadar gelmişken köpeğe falan denk gelmeyelim de. Eyvah. At bakım alanı. Atların bakım alanıymış burası. Şurada da atlar var herhalde. Samanlar falan var. Her şey var inan ki. Ne güzel. Allah ellerine kollarına sağlık. Çok güzel bir işletme olmuş. Hemen burada derenin kenarında. Şöyle bakın, şuralarda şeyler de var. Hediyelik eşya, köylü pazarı bölümü. Var mı içinde bir şey? Yok. Daha tadilatta. Şurası da gözleme evi. Güzel bir mekan olmuş. Çok da güzel. Anam orada bir şey bakıyor. Sen nesin orada? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Oradan bize bakıyor. Böyle bir yer arkadaşlar. Çok güzel. Yani Zonguldaklıyız ama gerçekten bizim de bilmediğimiz daha nice yerler var. Böyle yani çok yaşayan değil çok gezen bilirmiş derler ya. Gerçekten o misal. Yani gezmeyince, evden çıkmayınca bir yer görünmüyor. Şurası ne ki? Ana. Ananı satayım. Bu ne? <laughs> Tövbe estağfurullah. Zafer korktum. Anam bunlar ne? Çok güzel. Zafer atlar var. Bakacak mı? Şuradan bakıyorlar, bak nasıl bakıyorlar. Ben korkuyorum, kafamı falan ısırırlar bir de. <laughs> İnan ki. Girsem mi ki? Zafer bunlar çok ters bakıyorsun sen. Hey gözü. Bakayım. Merhaba. Bunlar ağaçla mı besleniyorlar bilmiyorum ki. Eyvah. Ne yapıyorsunuz? Sesimden korktuğum ne kadar çok anlaşılıyor değil mi? İnanır mısınız içeriden nasıl kaçacağımı bilemedim. Şurada ortadan geri dönmek zorunda kaldım. Şuna bak nasıl bakıyorlar. Allah'ım ya Rabbi. Burada bakın bunların yaşları yazıyor, cinsi yazıyor, Arap. Böyle burada her şey yazıyor. Hadi bakalım bugün de böyle yaptık. Biz gidelim artık. Böyle bir yermiş. Burası çok güzel bir yer. Herkes buraya gelip görebilir arkadaşlar. Çok güzel. Ben de bir gün geleceğim inşallah. Bugünlük böyle apar topar bir video oldu. İnşallah daha detaylı bir video çekeriz burada. Hadi bakalım. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hadi bize hayırlı yolculuklar.